Merhaba sevgili arkadaşım. Bu dersimizde dikte çalışmalarına y sesiyle hece, kelime ve cümle oluşturmaya devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Köy, köy, öyle, öyle, yön, yön, yürü, yürü, o, yun, oyun, yol, yol, köylü, köylü, öykü, öykü, yöre, yöre, yürek, yürek, oy, na, oyna, yolluk, yolluk, köylüm, köylüm, söyle, söyle, yöntem, yöntem, yürekli, yürekli, oy, na, ma, oynama, kam, yon, kamyon, uy, ku, uyku, kuymak, kuymak, oyun, oyun, İ, yi, iyi, yi, ne, yine, kıyı, kıyı, sayı, sayı, uysal, uysal, kaynak, Mak, kaymak. Koyun, koyun. İ, yi, lik, iyilik. Yirmi, yirmi. Kıyma, kıyma. Ayı, ayı. Uyma, uyma. Kuyruk, kuyruk. Yumak, yumak. İ, yim, ser, iyimser. Yitik, yitik. Kıymalı, kıymalı. Ya, yık, yayık. Kelime oluşturmaya devam ediyoruz arkadaşım. Say, say. Ay, na, ayna. Aynı, aynı. Kay, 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 kay. Yay, yay. Kay, kay. Ay, la, ayla. Aylık, aylık. Kaynak, kaynak. Yay, la, yayla. Soy, soy. Ay, ran, ayran. Ay, sel, Aysel. Kay, mak, kaymak. Yay, la, ya, yaylaya. Eylül, Eylül. Seyran, Seyrek, yeni, yeni, yeter, yeter, yel, yel, tüy, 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 yük, yük, leylek, leylek, seyret, seyret, yelek, yelek, yerli, yerli, yelken, yelken, tüylü, tüylü, yüksek, yüksek, Leyla, Leyla, seyir, seyir, ye, lek, li, yelekli, yemek, yemek, yel, kenli, yelkenli, yürü, yürü, yüksel, yüksel. Kıymetli arkadaşım, şimdi y sesiyle cümle oluşturuyoruz. Başlayalım. Yüksel, yüksel, yemek, yüksel, yemek, yiyelim, yüksel, yemek, yiyelim. Aykut kamyona yün yükle.
Aykut kamyona yün yükle. Ayla, Ayla kıymalı, kıymalı yumurta yer. Ayla kıymalı yumurta yer. Leyla, Leyla öykü, öykü okuyor. Leyla öykü okuyor. Sevgili arkadaşım, bu dersimizde y sesiyle ilgili hece, kelime ve cümle oluşturduk. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.